Herkese merhaba. Ben İnfo Yatırım Satış Pazarlama Direktörü Aygün Çalışkan.
Merhaba, ben Zeplex kurucu ortağı Tümay Şahin.
Şimdiki videomuzda Sentiment Algo ne kullanır? Bunun üzerine konuşacağız. Evet Tümay Bey.
Sentiment Algo ne kullanır? Sentiment Algo özünde bir veri analiz e, çalışmasıdır e, Aygün Hanım. E, veri analizi, yani veriyi doğru şekilde doğru amaçlarla analiz etmek çağımızın en önemli konularından bir tanesidir. E, çok büyük şirketler bunlar için trilyonlarca dolar para harcamaktadır. E, bizim yaptığımız da aslında yine bu tarz büyük bir veriyi, yani veri analitikleri adıyla geçen borsadaki emir verilerini analiz etmektir kendi algoritmamızla. E, bütün hisse senedi piyasalarında dünyadaki bu bahsettiğim emir verileri, yani veri analitikleri e, ücretli olarak satılmaktadır. Aynı şekilde Borsa İstanbul'da da yine veri analitikleri ücretli olarak satılan bir veridir. E, işte biz e, Sentiment Algo algoritmasıyla bu veri analitiklerini sürekli olarak işleyerek e, borsadaki alıcı ve satıcı dengelerini takip etmeye çalışıyoruz.
Teşekkürler Tümay Bey.
Rica ederim.